Sürprizlerden hoşlanmıyorsanız ama güvende kalmak istiyorsanız deprem için şu önerilere kulak verin. Deprem sırasında hatırlamanız gereken ilk şey sakin kalmak. Yere düşmemek için ellerinizin ve dizlerinizin üzerine çökün. Sonra başınızı ve boynunuzu kollarınızla koruyun ve mümkünse sağlam bir masa veya sıranın altına girin. Yakınlarda böyle bir yer yoksa pencerelerden uzak iç duvara yaslanın. Sarsıntı durduktan sonra dikkatlice dışarı çıkın. Asansörlerden uzak durun ve gerekirse merdivenleri kullanın. Kırık camlar ve kopmuş elektrik telleri gibi tehlikelere dikkat edin. Unutmayın, artçı sarsıntılar olabilir. Bu yüzden tetikte kalın ve gerekirse tekrar korunmaya hazır olun. Son olarak bir aile afet planınız olsun ve bir acil durum çantası hazır bulundurun. Hazırlıklı olmak çok önemli. Güvende kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.